Merhaba arkadaşlar. Ben Eslem'in evindeyim ama Eslem okulda değil.
Sürpriz arkadaşlar. Ben tabii ki buradayım. Okuldan yeni geldim. Hemen üstümü değiştirdim. Sizinle önce süt, bir de bunu yapabiliriz. Nesquik bitmiş. Şöyle. Tamamdır. Bunu dolaba koyalım. Şimdi tavada ısıtacağız biraz bu sütü. Arkadaşlar ben Yusuf şey. Şimdi ben bunu ısıtacağım ocakta biraz.
Ocağa gitmene izin vermiyor mu ki annesi? Ocağa gitmene izin veriyor mu?
Evet. Bunun içine sıkıştı kesin. O yüzden bir tava alacağım.
Arkadaşlar merhaba. Evet, siz ilk defa görüyorsunuz buraya çıktığını. Eslem'in buraya çıktığını ilk defa görüyorsunuz siz bu arada.
Ama ben çok çıkıyorum değil mi Yunus?
Evet.
Ay şu tava. Nesquik'imizi bu tavada ısıtacağız. Al bakalım. Nesquik çünkü ısıtmadan olmaz. Isıtacağız ve sonra içeceğiz löp löp. Değil mi? Sonra löp löp içeceğiz. Şimdi siz bekleyin, ben ocağa koyup geliyorum. Tam tamına elli saat sonra görüşürüz. Şu anda olmadı. Hemen göstereyim size. Bakın hala beyazlık duruyor. Şu arkadaki beyazlık var ya. İşte onun kahverengi. Evet arkadaşlar, biz hazırladık. Şimdi ben tadımlık koydum. İşte şimdi tadımlı tadına bakıyoruz. Şu anlar şu an bu gördükleriniz tadımlık. Bunun nasıl? Bu da benim. Tadımlık. Oğlum biraz açık. Olmuş mu? O zaman içebilirsiniz. Siz bekleyin. Arkadaşlar önce bir bardak, önce buna yetecek kadar süt ve bunun bitmesi gerekiyor. Bitmezse yani çikolatayı ziyan edersiniz. Ben bitince yapıyorum. Nesquik'imiz hazır. Önce suya su alıyoruz. Tava, tavanın içine döküp ısıtıyoruz ve biraz ısıttıktan sonra da işte